Nagihan Hanım merhaba.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz? Göreve mi gidiyorsunuz?
Evet, göreve gidiyoruz biz bugün.
Nereye?
Ee, tarımsal amaçlı toprak, bitki ve sulama suyu analiz laboratuvarlarının denetimine gideceğiz.
Hı hı. Ben de geleyim mi denetime?
Buyurun, buyurun beraber gidelim.
O zaman beraber laboratuvara denetime gidiyoruz. Haydi hep beraber denetime gidelim. Buyurun efendim.
Hadi gidelim. Geçerken yavaşlıyor geçmesi.
Yani laboratuvara geldik organize sanayide. Şimdi ne yapacağız?
Biz e, Bakanlığımızın Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu tarımsal amaçlı toprak, bitki ve sulama suyu laboratuvarlarının kuruluş, yetkilendirme ve denetimi genelgesi kapsamında bugün bizim yetkilendirmiş olduğumuz bir laboratuvarda denetimimizi yapacağız.
O zaman gidelim.
Gidelim.
Evet Nagihan Hanım, şimdi ne yapacağız? Laboratuvarın içindeyiz ama şimdi nasıl bir denetim gerçekleştireceğiz?
Şimdi bizim laboratuvarlarımızda tutulması gereken zorunlu defterlerimiz var genelge hükümlerimizce. İlk başta laboratuvarda tutulan defterlerimizi bir kontrol edeceğiz.
Hı hı, bakalım.
Ondan sonra laboratuvarımızdaki diğer işlemlere bakacağız.
Peki efendim.
Yani iki paket halinde yaptık. Hangisini istiyorlarsa biz de öyle bir çözüm bulduk. Yani hani hiç yapmasak olmaz.
Yani şimdi bakanlığın e, evet yönetmeliğimizde belirtilmiş yöntemler var.
Tabii onların yönetiminde bu şekilde istiyorlar.
Yani ve metotlar yanlarında.
Ee, şimdi şöyle kimyasal dolaplarımızın e, kendi içerisinde havalandırmaları var. Şöyle genel havalandırmalar falan var.
Evet, evet tamam bu kısımlar.
Evet, bu şekilde sipariş verebiliyor.
Evet.
Nagihan Hanım, burada nasıl bir depodayız şimdi?
Peki bir şu an e, numunelerin, e, örnek numunelerin e, şahit, daha doğrusu şahit numunelerin depolandığı yerdeyiz. Biz toprak e, örneklerinin depolandığı yerdeyiz. Bunları e, mevcut laboratuvarlarımız bir yıl saklamak durumundalar. Bir yıl so, e, sakladıktan sonra da imha ediyorlar. Bir sene saklamak durumundalar.
Evet. Nagihan Hanım, şimdi galiba e, denetimimizin sonuna geldik.
Denetimimizi evet sonlandırıyoruz artık. E, yapmış olduğumuz denetimde söz konusu laboratuvarımızda genelge hükümlerince herhangi sıkıntılı bir durumla karşılaşmadık. E, yani bu genelge hükümleri, genelge hükümlerince iş ve işlemleri yürüttüğü için de e, laboratuvarımıza teşekkür ediyoruz.